Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Sevgilisiyle şu sıralar New York'un tadını çıkaran Hande Erçel aşk dolu bir paylaşım yaptı. Bunu karşılık Kerem Bürsin de arşivde kareleri takipçilerine beğenisini sundu. Hande Erçel sevgilisi Kerem Bürsin ile Amerika'nın New York'u kendinde tatil yapıyor. Uzun bir süre Amerika'da kalmayı planlayan güzel oyuncularımız sürekli Instagram hesabında storiesinde karelerini, videolarını, Amerika'nın tüm güzelliklerini hayranlarıyla, takipçileriyle paylaşıyorlar. Anında tüm kareleri izlemek istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.